Arkadaşlar ikinci bölümle karşınızdayım. Otobüsten indik. Otobüs yükleniyor şu an. Bir bölüm otobüsten inme yarısı kestim. Yani ben kesmedim aslında, telefon kesti. Gölge olması lazım. Ben kendimi göremiyorum. İnşallah beni görebiliyorsunuzdur. Çünkü burada güneş o biçim. O biçim. <laughs> Arkadaşlar anneannemi görmek isteyenler like.
Arkadaşlar ben ilk defa Kuşadası'na geliyorum. Arkadaşlar ben ilk defa Kuşadası'na geliyorum.
Neyse boş ver, taksiye bin.
Kendimi göremiyorum. İnşallah beni, inşallah düzgün çekiyorumdur.
Uzak mı? Karşısına gidecekmişiz, dolmuş varmış. Aa, servisleri yok. Tamam, taksiye binelim. Çek.
Arkadaşlar şu an kendimi göremiyorum. Göremiyorum kendimi. Güneş adam. Vallahi göremiyorum. İnşallah gözüküyorumdur. Çok güneş var.
Şimdi arabaya bineceğiz arkadaşlar.
Çarkan biraz gözüküyor herhalde. Bakayım. Gözüküyor gibi. Şu an kendimi göremiyorum. Taksiye bineceğiz. Taksiye.
Zaten nerede?
Aa.
Ay bu yüksekten nasıl çıkacağım?
Bir şey olmaz mı?
Yavaş. Yavaş. Yavaş anam.
Bindim. Ay ya.
Koyun ayağını.
Artık kendimi görebiliyorum çünkü karanlık.
Şimdi benim çıkmam.
<laughs> Anneannem çıkıyor arkadaşlar şu an.
Manavya Adakule'yi biliyor musunuz?
Geliyorum.
Uzak mı çok? Bir saniye bekleyin. Ben zor çıkıyorum çünkü.
Var gene beş kilometre var.
Şu şeyinden çek.
Aa Deniz kapıyı kapatacağım. Hangi kapıyı? Benim. Niye otururken nasıl?
Anneanne. Hı.
Elini çek abla, elini çek.
Allah Allah. Dur bir dakika.
Elini koyma, koyma, koyma elini.
Ha, kendi kapatacağım.
Kendi kapalı bak.
Allah tamam.
Otomatik bizimki kapılar.
Aha.
Kendi kapalı.
Frenle birlikte otomatik.
Hadi bak.
Taksideyiz. Mutlu musun?
Abla maske şeyi tekrar bekler.
Evet emniyet kemeri.
Kemerini bağlayalım.
Vallahi hiç mutlu gözükmüyoruz ama çok çok yorulduğumuzdan. <laughs> Neyse durdurayım, otelin kapısına bak.
Saat daha yolculuğumuz var sanmayın.
Öyle değil yani. Beş dakika.
Beş dakika.
Arkadaşlar şimdi dur videoyu durdurayım, otelin kapısında başlatayım.
Bunu takılmıyor.
Bay Kemal amcayla yine buluştuk.
Anne burayı görebiliyor musun?
He?
Şu deliği görebiliyor musun?
Hayır.
Tak bakayım onu.
Delik melik yok ki.
Var orada çukur var.
Var da.
Bunu takılmıyor mu?
Evet girmiyor. Neyse tak ben.
Arkadaşlar boş ver.
Aa ben takabildim.
<laughs> Tamam aferin. Ben takamadım.
Aa, taktım.
Şu çantamdan götüreyim, omuzlarımı acıttı. Şöyle yapalım. Ah, buradan çekelim.
Neyse otelin kapısında görüşürüz. Arkadaşlar otele geldik.
Tamam var.
İşte geldik ama rezervasyon yerine geldik. Yani kalma yerine değil. Şu an hala kendimi göremiyorum. Şu gölgeye geçeyim. Heh, artık azıcık da olsa görebilirim.
Biraz daha içelim. Ya soğuk biraz.
Şöyle buz gibi arkadaşlar. Ha, artık azıcık görüyorum. Heh, çanta! Çantamı unuttum ya. Bu kadar salak olamaz. Çantamı unuttum ya.
Çok Almira.
Çanta. Yani otele bu çantasız nasıl giderdim bilmiyorum. Giderdim ama üzülerek giderdim. Çantam, güzel çantam falan. Neyse. Geldik. Covid on dokuz bir şey. Covid on dokuz dağıtıyorlarmış. Covid on dokuz aldım arkadaşlar şu an elime. Bakın Covid on dokuz alıyoruz. Ah espriliyim bugün de.
Flamingo bize gelecek oluyor.
Yok ya o kadar da değil. Covid on dokuz su niye dağıtsınlar?
Covid on dokuz olmayan isteyenler ve ölmek isteyenler.
Neyse hikaye çok iyi olsun alttaki sorun yok.
İşin olabilir. Bak.
Geldik.
Bizimki ne kadar yazdı? Garaj da kırk.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhabalar. Yeni giriş değil mi efendim?
Evet, yeni.
Hastaneye mi?
Ah.
Oğlum.
Kimliklerinizi hazır tutun efendim. İşlemlerinizi yaptıktan sonra odanıza geçelim.
Otelin adını gördünüz ki siz ya.
Orada bırak istersen o tarafa. Taşımana gerek yok.
Anne kimliği Deniz geliyor.
Benimki de orada.
Çanta.
Benimki nerede?
Ben almıştım canım seninkini.
Çok sessiz, çok sessiz, çok sessiz.
Ben gidiyorum.
Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar korkalım.
Gidiyor.
Bak orada ellerini su yıkayabilirsin.
<laughs> Fotoğraf mı çekiliyor bu arkadaşlar?
Aa bak burada da şey var.
Biraz daha yükseltebilirim artık demek oluyor bu.
Emre burada var, var mı?
Ha?
Burada şey var mı? Bizim için.
İyi yani biz almış olduk ama neyse.
Şey alacağım Almira, flamingo alacağım.
Hı.
Kaç lira söyler mi?
Hayır Çağkan gelir misin? Gel şuraya.
Tamam, elli liraya bir tane top alayım ben.
Hayır. Hayır. Hiçbir şey alamazsın.
Tamam hadi bay.
Yürü. Bir şeyler alacağım. Heh.
Tamam, orada iki dakika mail, mail atalım.
Yaptık yaptık.
Simit varmış burada.
Anne orada varmış bak otelin girişinde şurada var.
Ne var? He, ama aldık artık.
Kolluk falan.
Efendim?
Bir tane o zaman kendime büyük bir top atalım.
Aynen.
Hayır.
Bir tane tek e,
Top alalım.
Hayır.
yatak açılacak.
Oynarız.
Şimdi biz direkt suya atlayacağız.
Ay, alayım mı pardon?
Ben ben atlarım.
Hayır daha değil. Aa.
Ana bizim çanta.
Tamam.
Şey demişlerdi
Baba gel yanımda.
Ay yürüyüşü yapacağım.
hani gelip zaten çok fazla yatağı var.
Kendisi yapacağım ben de. Bak benim sana.
Aslında ay yürüyüşü may yürüyüşü yapmıyorum bakın. <laughs>
Arkadaşlar tekme atıyorum.
Neyse otele artık kamerayla girdiğimi. Şimdi artık otele kamerayla girdiğime göre otelin adı. Ters çevirseniz görürsünüz. <laughs> Belki bulamazsın ki.
Hazır mı?
Heh.
Emre. Gel şuraya
on dört kira. Şurada fotoğraf.
Otelimiz böyle.
Şimdi otelin giriş. Şurada rezervasyon yaptırıyoruz arkadaşlar. Şimdi buradayız şu an. Ama gündüz olduğu için böyle değil. Şimdi burası da oda.
Soğuk daha bura.
Burası havuzlu. Sonra burada havuzun daha büyük gösterimi.
Bak burada da havuz.
İşte otel şöyle.
Burada futbol.
Asıl fotoğrafımız.
Bak arkadaşlar şurada futbol sahası var.
Futbol ve tenis var. Bahçe var. Burada oynarız.
Burada güneşlenme yeri var arkadaşlar.
Burada frisbee oynarız.
Evet.
Heh. Tamam. Arkadaşlar bay bay.